Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyor biliyorum. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Şunu yapacağız. Discord'da arkadaşlar bot ekleme. Yani siz ona komut veriyorsunuz. O sizin mesela müzik açıyor size. Yani müzikten başka bir şey yapamıyor ama müzik açıyor size. Daha çok güzel bir özellik. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağıdır video gelmiyor. Farkındayım. Yani bir şey bulamıyorum zaten tek tek. Evet arkadaşlar, açıklama kısmındaki verdiğim linke tıklayarak şimdi gideceğim yere gideceksiniz. Şu an. Olmazsa eğer linkte sorun olursa direkt bot yazarak burada çıkar. Discord müzik bot. Şimdi arkadaşlar size böyle gelmeyecek. Nasıl gelecek biliyor musunuz? Uyuşmazlığa ekle diyorsunuz. Ha, tekrar gösteriyorum. Böyle gelecek size. Burada uyuşmazlığa ekle var. Ona basıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada böyle çıkmazsa giriş yap falan çıkarsa giriş yapın. Yine olmazsa şöyle internete Discord yazarak ya da Discord giriş yazarak girin. Mesela buradan mesela böyle girebiliyoruz. Böyle girdiğiniz zaman olacaktır. Yaptıktan sonra bir sunucu seçin. Yani kendinize yapamazsınız ama sunucu oluşturduğunuzu yapabilirsiniz. Kendi serverlarınıza. Burada ben şu anki kullandığım TR'ye kullanıcısına atacaktım. Ama şu an var. Olduğu için mesela şunu diyelim, yetkilendir diyoruz. Burada ben bot değilim mi? Robot değilim. Bot <laughs> değil dedim. Yani buraya geliyor. Böyle böyle kapatıyoruz. Şunları, şunları. Oldu. Şimdi. Attı. Burada işimiz bitti. Şimdi. Şunu da kopyalayayım. Evet, kopyalamayayım. Evet, şimdi giriyoruz buraya Discord'umuza. Girdik. Şimdi. Arkadaşlar siz nasıl olacak biliyor musunuz? Şimdi girelim buraya. Discord'da gördüğünüz üzere şu sağ üstte bir şey çıkacak gördüğünüz üzere. Yanında bot falan yazmayabilir, olsun. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Şimdi bottan nasıl müzik açacağız onu göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar şimdi geliyoruz, mesela herhangi bir ses kanalına katılıyoruz. Ben mesela buradan müzik komut odasına gireyim. Girdik. Girdikten sonra buraya şey yapıyoruz. Diyoruz ki Shift tuşuna basıyoruz. Belki sesim. Arkadaş belki sesim gitmiyordur diye o şeydeki mikrofonu kapattım. Caps Lock'un altındaki tuşa basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Ve Enter'ın yanın solundaki iki virgüllü noktaya iki kez tıklıyoruz. Ve yanına play ya da P yazıyoruz. Eğer arkadaşlar telefondaysanız zaten direkt diğer böyle noktayı falan seçme yerine basın. Bastığınızda alt sağlarda çıkar. İlk kez yazıyoruz. P yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Açmamız için mesela bordo mavi bereliler mesela. Böyle yazdık. Aratıyoruz. Çıkıyor. Evet, size böyle bir şey geliyor. Şimdi yapmanız gereken şu. Aynı şey. P boşluk 1. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5. 5'e kadar çıkıyor. 1, 2, 1. Birinciye okey dedim. Mesela.
Mavi bereliler destan yazar birer birer.
Evet, başladı. Ben duyuyorum şu an.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer.
Şimdi duyduk. Bitti. <laughs> Arkadaşım da yazıyor. Öyle oluyor arkadaşlar. Şeyi bitirmek için de veya mesela geliyoruz buraya. Buraya hemen bitirmek için stop yazıyoruz. Yap diyoruz ve bitiyor. Gördüğünüz üzere şuradan da ayrıldı. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bir sürü kişinin işine yarayabilecek bir şey. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.